Merhaba arkadaşlar, bir Fall Guys mücadelesine daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni yılın ilk oyununu oynuyoruz. Şimdiden tekrardan yeni yılınızı kutlarım arkadaşlar. Yılın ilk oyunu olarak eğlenceli bir oyun olsun istedim ki yeni yılımız bu şekilde gitsin. Tabii ki bu bir inanç falan değil ama işte hani dileklerimiz o yönde olsun arkadaşlar, maksat. Umarım yeni yılınız sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı, güzel yeni bir yıl olur arkadaşlar. O zaman abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz ve yorumlarda yeni yıl mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar lütfen. İlk elimiz, evet, kurbağaların patladığı yerden geçeceğiz arkadaşlar, bakalım. Oyun başlarken bir dakika, çok özür diliyorum. Şu anda sesim patlıyor mu? Çok patlamıyor, yeter. Sarıda duruyor. Hatta şöyle biraz uzak tutayım mikrofonu. Mikrofonda bir sıkıntı var. Sesim arada gidip geliyor, kusura bakmayın. Siz oyuna odaklanın, yeterli ya. Evet, başlıyoruz. Oo. Ya bak. Orada bir türlü duramıyoruz işte. Neyse ya. Gereksiz bir maceraya atılıyoruz orada. Yuf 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 yuf. Hop. Evet, güzel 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 güzel. Güzel. Evet, helal lan. Kurbağacık çekil. O da okey. Aşağıda ne var? Buna binebilecek miydik lan? Binemedik, neyse ya. Binebilseydik iyiydi. Oo, buranın şeyi mi artmış? Bir kişi geçmiş bile. Hadi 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 hadi. Uuu. Hayır, şuraya gireceğim. Hadi. Hadi gireceğiz şuraya. Hadi. Evet, güzel. Oley. Yabadabadu. Evet, Skyline Stumble. Kulaklığı kulağıma da geçiresim gelmiyor ya. Mikrofon tabi sıkıntı oluyor anlamadığım şekilde. Anlaşıldı. Şimdi bir mikrofon almamız şart oldu.
Ne oldu lan? Zaten güzel. Oo, güzel. Oo, güzel. Ökeli. Güzel. Yapma. Aç şurayı. Aç. Açın kapıyı. Evet. Hayır. Şimdi anladım orayı. Orayı şimdi hatırladım. Aa. Lan hayır. En başa. Yürü lan dedi en başa. Zıp çıktı dedi seni. Ay. Aa. Tuhaf tuhaf sesler çıkarıyorum ya. Öyle. Ya hayır. Yapma. Yapma gözünü seveyim. Hadi. Hadi haydi. İki kişi hadi. Güzel. Evet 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 evet. Son anda yirmi sekiz olarak girdim galiba, evet. Öbür çocuk yirmi yedi olarak girdi. Son anda girdik ya. İyi kurtardık. Evet, Slime Climb. Yapılır. Yani öbür oyundan daha şey bu. Bir de öndeyiz zaten. Dikkatli olursak yaparız. Öbür oyunda birazcık daha yani ne kadar dikkatli olursan ol. Hayır. Aha! İlk oyundan nasıl elendik lan? Neyse bir oyuna, bir sonraki oyuna geçelim. İlk oyundan elendik.
Evet, ilk elimiz Tundra. Yapılabilir mi? Yapılır. Evet, hadi, hadi lan çekilin. Kar topu önüme geldi zaten. Ya başlayacağım yapacağın işe ha. Neyse buradan gidelim, tamam ya. Tamam buradan gidiyorum. Ha. Ha buradan gidiyorum. Ha. Yapma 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 yapma. Hayır, yanlış tarafa atladık. Allah beni bildiği gibi etsin. Ve süper. Fuki fuki diye atıyor bizi aşağı. Fuki. Evet. Oo, Viking abi geldi ve düştü. <laughs> Evet, yine güzel. Tamam. Başlangıç olarak güzel oyunlar bunlar. Yeni oyunlar biraz zorlayıcı. Bunlar güzel. Haydi. Hadi lan bırak bırak bırak. Şunu şöyle. Güzel.
Bir taraftan da geldi. Kurtardık. Güzel kurtardık. Bunun bir de helikopter gibi döneni vardı ya. O daha kötü oluyordu anasını. Hop. Hop. Aşağı atlayarak vakit kaybederiz. Aşağıdan atlayarak vakit kaybederiz derken aşağı atlamayı da nasıl becerdik? Süperiz yani. Allah'tan yine koşturuyor. Hep kenardan aşağı düşürüp başlangıç noktasına geri döndürmesi daha kötü oluyor. Atmayın nimetleri. Nimet bu nimet. Tutma beni. Tutma, döverim. Bak tabana vurdu lan. Oh be, kurtardık. Aa, Atlantis. Atlantis yapmışlar da. Ulan ne güzel yoktu, hıçkırığım yine geldi. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bence hiç hareket etmesem daha mantıklı sanki ben. Bırak lan. Kapat. Oğlum bırakın la. Ay Allah Allah, bırakın da. Hayır. Elendik. Neyse bunu da izleyelim ve şey yapalım arkadaşlar. Bitirelim artık. Nasıl bir şey olacağını anlamadım çünkü.
Ne yapacaklarını anlamadım lan. Birbirlerini de ittiriyor. Oha, topla birbirlerini de atıyorlar bak. Adam, adam top atmaya çalıştı. Kaç kişi elendi? Ben elendim o kesin de. on bir kişi elendi. Neyse. Çok başarılı bir oyun olmasa da en azından eğlenceli bir oyun oldu arkadaşlar. Umarım yeni yılınız böyle eğlenceli, güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu ve sevdiklerinizle geçer arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarda yeni yıl mesajlarınızı bekliyorum.